Dem baş hevalno, ez we dîsan bi hevdû re me. Em îro em ê taştê çêkin. Xwedê ez ne li malê min jî wê dişa min ji me taştêkê çêke. Tê çi ji têxin ev de? Patat in?
Patatêkê nerm dibin.
Piçkê me biqelîne ne wilo?
Qeşerê xwe rende kin avê ji serê.
Tenha çi xistiye de zeyt û xwê û patat in, ne?
Evet.
Destê te sax be.
Tereyağı
Tereyağı jî piçkê têxinê. Merhaba arkadaşlar. Bugün evde değilim. Görümcem bir kahvaltı yapacak. Patateslerimizi küp küp kestik. Biraz normal yağ koyduk. Az biraz da tuz koyduk. Biraz da tereyağı katacağız. Öyle güzel bir kahvaltı hazırlayacağız İnşallah. Biraz da tereyağı kattık. Me hinek nîvişk hevalno, me hinek nîvişk xistiye de jî piçkî nav de bihele sor bibe. Bes e. Tamam. Hêdî hêdî bela piçkî sor bibe. Xwarin taştêkek sivik e. Ciwan heme hejê dikin. İnşallah wê tiştî xweş çêbibe. Ana tişt dike?
Kaşar.
Kaşar rende dike. Yani kaşar jî rende bike hevalno. Heta patatê me sor bibin. Em ê dira dênin ser. Az kaşar da arkadaşlar.
Nerm bibin.
Nerm bibin yani neşewtin.
Devê wê asêkin
Te qelpaxê têxi devê patata de. Qelpaxê jî xist devê wê nade. Hinek kaşar jî rende bikin hevalno. Ve hoş çêbî inşallah. Biraz kaşar rendeleyelim arkadaşlar. Patatesin ağzını kapattık. Bak çi baharat mesela. Baharat çi tıxiyedi.
Pul biber, karabiber.
Pul biber, karabiber jê me têxinê. Wê taştêkek xweş û lezzet û rindik û xweşik. <laughs> Em ê bêjin rindik. Hindik û rindik. Berê wilo digotin ya.
Bol hata.
Em ê wilo tişkî xweş sivik sivik vê sibê çêkin. İnşallah destê te sax be. Heta xilas bijî dîsa me em dîsa li vir in.
Piçkî bela wilo sor bibin. Ama hêdî hê xweşik çênebûne bela baş sor bibin. Böyle biraz kızarsınlar arkadaşlar. Ez kêm kim? Kêm kim? Biraz da kısalım. Yavaş yavaş pişsin. Tamam. Baş. Kevçîkî çay toz biber û yeka pul biber jê me têxinê. Dû ne? Kevçîkî çayê pul biber û nêvî jî karabiber. Çay kaşığı toz biber arkadaşlar. Pul biber bir de karabiber koyduk. Bunlar yavaş yavaş kısık ateşte. Kısık ateşte pişiriyoruz bunları. Şimdi dökelim. Em niha têxine kaşarını. Devam. Şimdi kaşarını arkadaşlar dökelim üstüne.
Sonra karıştırmayacağız.
Karıştırmayacağız. Bu şekilde kalıp şeklinde kalacak. Böyle pişecek. Havlu havano kaşarı xwe em deynin ser ama em nema tevlî hev dikin. Ji bo ku nav hev nekeve û li wek qalib derkeve. Hêdî hêdî.
Kapağını kapat.
Tamam, dur bir dakika bunları.
Ya, kısık ateşte biraz kalsın.
Tamam.
Bir iki üç saniye.
Abera bûlo agirkî gelkî kiz hindik û bera ji xwe hêdî hêdî çêbibe. Çok kısık ateşte arkadaşlar, bu şekilde kalsın. Sonra inşallah hazır olur. Kaşarayê wilo heliya valno û amadeyê patatê me ji bo kahvaltılıkê, ji bo taştê. İnşallah hûn jî çêkin, hûn jî biecibînin, tişkî sivik e, zarok hijê dikin ji bona öğrenciya, ji bo êgo zarokê ku gelekî xwarinê nexwin gelekî xweş e. Arkadaşlar kaşarlarımız eridi. İnşallah siz de yaparsınız. Bu da ufak bir tarifimiz olsun.
İnşallah kahvaltı da güzel gidiyor. İsterseniz ekmeksiz yiyin, isterseniz de ekmekle domates, salatalık nasıl arzu ederseniz. İnşallah başka bir tarifte, başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hevalno ku me got me patat çêkirin ji bona taştê. İnşallah carkî dî bi tarîfek de em bi hev dûre bin. Bimînin xêr û xweşiyê de dem baş heval. Dem baş hevalno dîsa em we bi tarîfek sivik û rindik û xweş em bi hev dûre ne. Ana me çi çêkir em ê qeliyê wek berê zemanê berê jî me wilo dikir. Qelî û hêk ji bona taştê carna ji bona xwarinê ber xwarinê re çê dikirin. Em ê dîsa tiştê zemanê berê vegerîn. Em bela piçikî wilo qeliya me bihele erê. Bela qeliya me bihele tewaşeyê xwe berde. Got sor bû înşallah me hêka berdin ser. Bi vê tarîfê mero dirê zemanê berê ne. Berê jî dikirin.
Berê hêk dixistinê de.
Xwedê na yeqîn na.
Pîvaz
Erê pîvaz bûn heke îsot bûn wî çaxê îsot jî tune bûn. Ama wilo sor dikirin û nanê xwe pê dixwarin. Bav û kalê me xwarina zemanê berê ye. Arkadaşlar bugün kavurma yapacağız. Kavurmayı tavamıza koyduk. Yağını falan salsın biraz. Zaten pişmiş zaten. Sadece biraz böyle sotelensin. Bir iki yumurta da kıracağız üstüne kahvaltıda. Eskiden dedelerimiz hatırlıyorum. Eskiden kavurma çok tüketirlerdi. Bugün bu tariflerin eski döneme gideceğiz. Öyle bir gibi gözüküyor. İnşallah güzel bir video oluşur. Size de fikir olur. Gelişmelerden sonra haberdar oluruz. Bakalım biraz pişsin. Gene videoyu açarım. Biraz sor. Sor bu. Hevdu berda. Biraz kızardılar arkadaşlar. Şimdi yumurtasını da katacağız. Çok zor bir şey değil. Bazen ben bile Ama hêkê xwe jî berdan ser hevalno. Arkadaşlar yumurtamızı da kırdık üstüne. Biraz böyle pişsin. Kapağı da kapalı kalsın. Ondan sonra yemeğe hazır. Hevalno me hêkê xwe jî berdan ser wa hazirin. Piçikî qelpaxayê jî asê kir û bera wilo piçikî halê xwe biqelin û dûra înşallah em ê bixwin.
Deqak. Çê bû? Heta hêka me wilo ser wê bê girtin spî bibine. Erê. Te baharat kê tişkî têxî? Ha? Pul biber. Ha. Biz ve orkestra arkadaşlarımız, tavalarımız. <laughs> Biraz da pul biber katıyoruz arkadaşlarım. Hepçiye pul biber işte neydi? Ser kêfa xwe we divê karabiber, we divê pul biber, we divê hiç tişkî nexneydi. Ser kêfa xwe ne hûn azad in di vê xwarinê de. Di tarîfê me çêbûn hevalino patat û qeşar û qelî û hêk. Kavurma yumurta ya yumurtalı kavurma arkadaşlar. Patates kaşarla patates bir tarifimiz oldu. İnşallah beğenirsiniz. Size de fikir olur. Çok zor bir şey değil ama bazen insanın aklına gelmiyor. İnsanın fikrine gelmiyor. Biz de hatırlatmak amacıyla yaptık. İnşallah siz de yaparsınız, siz de beğenirsiniz. Tarifa me ev her du bûn hevalno. Heta careke dî bi xwarinik dem bi hevdû re bin bimînin di xêr û xweşiyê de. Dem baş hevalno.